Sevgili köy severler, neredeyiz? Taytana Köyü, Atiye'nin doğduğu köy. Bu köyde genciyle, yaşlısıyla herkes tayt giyiyor. Köy gördüğünüz gibi bir doğa harikası. Misafirperverliğiyle, nur yüzlü ihtiyarlarıyla. Bakın, bakın, bakın. Aa, bir teyzemiz ve sırtında küpe taşı. Hatice ninem. Hatice ninem. Hatice ninem. Gel bakayım sen buraya. Nereye gidiyorsun bakayım sen?
Ebenin evine gidiyorum. Ne var lan?
Evet, insanın huzuru bulduğu, tam bir doğa harikası olan Taytana Köyü'nün güzelliklerini görmeye devam ediyor. Aa, köy kahvesi. Hadi girelim. Köyün muhtarını arıyordum da.
Benim köyün muhtarı bir tayt giy otur gel al bir tayt çek.
Nasılsın muhtarım, iyisin?
İyi hamdolsun iyiyiz iyi.
Köyünüz çok güzel, çok...
Sağ ol.
Bu Tayt'ın hikayesini anlatsanız öncelikle Atiye.
Atiye bir de Atiye deme bize. Atiye deme bize. Köyümüzden ayrıldıktan sonra bizim bu ellerden gittikten sonra bir kere hiç buraya sahip çıkmadı. Çok az tayt giyiyor. Çok az tayt giyiyor. Hatta neredeyse hiç tayt giymiyor diyebiliriz yani. Köylü olarak mağduruz yani. Atiye'ye bakıyoruz, izliyoruz televizyonda. Maşallah hiçbir şey görünmüyor yani. Hangi tayttansa söyleyeyim bana Atiye bize tayt göndersin. Aynı tayttan göndersin. Aynı tayttan istiyoruz yani.
Muhtarım, neden bu kadar çok seviyorsunuz Tayt'ı?
Heh. Ya bizim vücudumuzu sıkıca sarması bizim hoşumuza gitmiyor mu yani? Hoşumuza gidiyor. Biz köy olarak kendimizi tayt giyince güvende hissediyoruz. Yani öyle bir durumumuz var. Moda yani.
Sizin için modanın tanımı ne?
Moda bizim için e, insanın kıçına yapışanı giymesi.
Bu tayt benim üzerime uymuyor. Kaşınıyorum. Atiye'nin taytlarından istiyorum ben. Pişik oldum, göstereceğim.
Hayır hayır gösterme ya. Ya gösterme Allah'ını seversen ne yapıyorsun? Allah ya.
Bu mudur? Kalp kalbe karşı bu mudur? Bu taytlar rahat değil. Atiye'nin gibi serbest hareket edemiyorum. Lateks tayt istiyorum.
Erol dayım doğru söylüyor. Vallahi doğru. Tayt istiyoruz. Tayt istiyoruz. Rahat değiliz. Lateks tayt istiyoruz. Bu böyle olmuyor bak. Bunlarla olmuyor yani bunlarla.
Tamam, tamam, tamam sak sakin ol lan!
Tayt istiyoruz. Lateks, Atiye, lateks tayt.
Sevgili izleyiciler, Taytana Köyü, Atiye'nin köyü. Yokluk içinde, sefalet içinde, taysızlık içinde yaşıyorlar fakat gururlarından ödün vermiyorlar. Atiye, geldiğin yeri unutma. İnsanları küçük görme. Bu insanlar senin desteğini bekliyor. Kanalda haber kardeşler.